Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu ikinci videom. Kedimle açmak istedim gene. Biraz oynayacağım kedimle. Merhaba. Merhaba kuzum. Hı, kulaklara bak. Kulaklar sivri olunca hemen e, keyif yok yerinde oluyor. Al annem. Al annem. Ah, bu nasıl duruş öyle? Uy. Uy annem. Kudurdu. Kudurdu. Heh, kudurdu, kudurdu. Ne? O değil bu. <laughs> Annem. Bak sen, bak, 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 bak. Kudurdu, kudurdu, kudurdu. Bak sen. Heh, al. Al annem. Di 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 di. Di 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 di. Hı. Ay. Of, yerim seni. Ay, yerim seni. Buraya çıkabilecek misin? Çık bakayım hadi bir yukarı. Gel hadi. Gel hadi, tatlıla bak, tatlıla bak. Ay, tut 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 tut. Uy. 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 Ci. Kafaya bak. Kafaya bak. Ellere bak. Hii, ellere bak. Ellere bak, tırnaklara bak, tırnaklara bakın, tırnaklara. Tırnakları keseceğim bu tırnakları kökünden. Tırnakları keseceğim. Arkadaşlar sizin kediniz nasıl bilmiyorum ama bu bizim kedi e, bilmiyorum neden öyle alıştırdık. Mobilyaları falan kesinlikle ve kesinlikle hiçbir sefer bile yırtmadı. Maşallah diyeyim, maşallah. Böyle çok her yere bu tahtadan, tırmalama tahtasından koymaya çalıştım. Gerçekten de işe yaradı yani. Yatak odasına olsun, misafir odasına olsun, bu salona. Yani bunlarla bayağı bir her yerde tırnaklarını e, törpülüyor. Her yerde de imkan olursa mobilyalarınıza bir şey yapmıyorlar. Ha, al, al anne. Kudur biraz annem, hadi kudur. Hah. Git, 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 git. Al hadi. Hı. Yeter mi? Yoruldun mu? Yoruldun, tamam. Yoruldun, tamam. Oldu. Okey, tamam. Bay bay de. Hadi yarın görüşürüz de. Arkadaşlar mutfakta size e, bir şey göstereceğim. Bugün e, yaptığım bir şey. Bunun e, arkadaşlar bu tatlı bir şey, şekerli bir şey. Almanların çok ama çok meşhur e, Hefezopf'u. Türkçesi bilmiyorum daha.
Türkçesi yani tatlı hamur. Üzerine sabahları bunun reçel, e, tereyağı sürüp yiyorlar. Böyle denedim. Bayağı da kabardı. E, linkini size aşağıya atacağım. Oradan bakarsınız nasıl yapıldığını. Bu isterseniz çikolata taneleriyle oluyor. Ben e, üzüm, kuru üzüm koydum. İnşallah beğenirsiniz. Yapın ama gerçekten mutlaka yapın. Sabahları kahvaltıda çok muhteşem bir şey yani oluyor. Evet, ben bunu bir keseyim şimdi. İçine bakın. Ben Almanya'da fırında çalışıyordum ve bunu her gün yapıyorduk biz. <laughs> Şunu alayım. Evet, şöyle kesiliyor. Şöyle ortadan ikiye bir keseyim. Bismillah. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok lezzetli bir şey. Biraz yalnız daha çok sıcak. Ee, soğuması lazım. İçi böyle pamuk gibi arkadaşlar, bakarsanız soğuması lazım dediğim gibi. Yarın kahvaltıya da buna reçel sürüp yiyeceğim muhtemelen. Arkadaşlar kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olursanız sevinirim. Bu e, hamurun hamur işinin e, linkini aşağıya atacağım dediğim gibi. Evet, videomu sonlamak istiyorum. Size iyi günler dileyerek Allah'a emanet olun diyorum.